Evet İlhan abi, bu videoyu senin için çekiyorum. Şimdi bak abi, platforma giriyoruz. Girdikten sonra burada bakiyemizi görüyoruz. Varlık. Kotasyon kısmına tıklıyoruz. Mesela örnek olarak dolar Japon yeni. Yeni emir diyoruz burada. Buradaki küçük de şeye tıkladığımızda burada hacimi belirtiyor. Mesela en küçük hacim 001'dir. Buradan onar onar katlar. Buradan ta bir lota kadar götürebilirsin. Burada hacmi belirliyoruz. Belirledikten sonra işlemi açıyoruz. Mesela ben burada 0.10 gireceğim. Alış yönüne, yani piyasanın hangi yöne gideceğini tahmin ediyorsak alış veya satış diyoruz. Bak mesela açtık pozisyonu. 136.10 143'ten açmışız. Şu an fiyat 136.094. Yani 3.60 dolar ekside başlıyoruz. Bu alış satıştan kaynaklı bir fiyat. Ha, şimdi bunda iş açtığın zaman üzerine sağ tıklayıp grafiği görebilirsin. Mesela öngörümüz ne burada? Yukarı gideceğini düşündük. Açtığımız çizgi zaten burada şey olarak gözüküyor. Bak şurada abi. Pozisyonu burada açtığımızı belirtiyor. Ha, nereye gider tahminen ben mesela diyorum ki 136 136.50'de satalım diyelim. Şu noktaya kadar ulaşıp oradan sonrası düşer diyoruz. Ha, ya bunu takip edip işlem kısmında 136.50'ye gelmesini görüp böyle tıklayıp manuel olarak pozisyonu kapat diyebiliriz. Ya da üzerine basılı tutup pozisyonu düzenle deyip buradan mesela öngördüğümüz fiyatı yazarız. Mesela TP kısmı take it profit demektir. Yani karı al. 136.50 diyelim. Zararda da şuraya yazabiliriz mesela. 136.099 bizim açtığımız şu üstte gördüğün gibi 136.43, bak en üstte. Pozisyonu düzenlenen alt kısımda 136.143. Bu bizim maliyetimiz, açış fiyatımız. Aşağı giderse zarar yazacak. Çünkü alış pozisyonu aldık ya. 136'nın altına gittiği zaman zarar yazacak. O yüzden mesela biz şey diyelim, 135.90 diyelim buraya da. 135.90. Ha, şimdi ne yapmış olduk? Bak alış maliyetimiz 136.10 143. Kar al 136.50'ye yazdık. Zararı durdur 135.90 yazdık. Buradan düzelt kısmına tıkladığımızda İşlemler gerçekleşti. Şöyle üzerine bir tık yaptığımızda bak burada mesela KAZD yani kar al zararı durdur pozisyonu var. Ha, bunu mesela aldın bekliyorsun ve manuel mesela illa bu fiyatlara değmesi gerekmiyor. Sen üzerine sağ tıklayıp kapatabilirsin de mesela. Bak üzerine tıklıyorum. Pozisyonu kapat. Eksi 3.75 zararla kabul edip kapattım. Kapattım. Nereye gitti? Buradan tarihçeden görüyorum mesela bak. İki tane işlem açıp kapatmıştım. Burada gözüküyor. Kotasyon kısmına mesela burada gelelim. Euro dolar var. En çok işlem yapılanlardan. Sterlin dolar, dolar İsviçre frangı, USD JPY, Avusturya doları dolar. Yani buradan mesela artıya tıkladığın zaman buradan mesela ekleyebilirsin. Metallerden ne ekleyelim mesela? XAUSD yani ons altın fiyatı. Burada mesela ülke endeksleri var. SP500, Nasdaq, DAX Almanya'dır mesela. Onu ekleyelim. Enerjiler var. Brent petrol var. Amerikan ham petrolü, doğalgaz. Başka ne varmış burada? Mısır, pirinç vesaire bunlar var da hiç gerek yok o kadarına. Şimdi özetle mesela burada Brent petrolde işlem açayım. Gerçi şu an açılmamış daha. O değil de başka bir paritede. Mesela USD CAD. Amerikan doları, Kanada doları. Tıkladım. Grafik diyeyim. İzleyelim bakalım hangi yöndeyse grafik o yönde. Düşüş eğilimli gözüküyor. Bak sağ üstteki artıya tıklıyorum. Pozisyonu açıyorum. Mesela daha ufak bir pozisyon açayım. 0.001 Sat dedim. Evet. Şu an 1.29 434'ten açtım. 1.29 482. Ama hacim çok küçük. 0.01. Yani burada çok büyük hareket dahi olsa pozisyon hacmi çok küçük olduğu için çok az kar zarar yazacak. Mesela bak burada teminat. Burada 2 dolarımızı teminatımıza bloka koydu. 99.992 dolar var. 2 doları teminatı bloke etti. Kalan kısımda artı eksi yazıyor. Şimdi aynı işlem üzerinden büyük bir hacimli işlemin artı eksisini sana göstereceğim mesela. Üzerine tıklıyorum. Yeni emir diyorum. Mesela işlemi burada çok küçük açmıştık ama bu defa büyük açalım mesela. Şöyle büyütelim hacmi. Bir tam lot vuralım burada.
Satış dedim. Bak direkt mesela eksi 37 dolardan başlattı zarar yazarak. 1.29.43'ten açtı. 1.29.48'den 37 dolar içerideyiz. Ve bloke edilen teminatımız 202 dolar. Ha burada bekliyorsun. Mesela bunda da diğer emirde olduğu gibi bak mesela buna yaz, bunda da yazabilirsin. Zararı durdur, karı al gibi olayı. Bu şekilde temel mantık. Ha bunların haricinde limit emirler var. Dönüş emirler var. Burada mesela şu an pozisyon açmasın ama o fiyata değerse açsın türünden bir emir verebiliyoruz. Mesela şu an fiyat nedir? 1.29.47. Diyelim ki 1.29.60'a değerse satış pozisyonu açsın. Şöyle üzerine tıklayıp yeni emir diyoruz. Buradan işlem kısmından sell limit diyoruz. 1.29.60 yazıyoruz buraya. Gönderdim. Bak bu emir açılmadı şu an. Placed yazıyor üstünde. Bekleyen emirdir bu. Yani fiyat giderse 1.29.60'a orada satış pozisyonu açacak. Yani ben burada şeyi öngörmeye çalışıyorum. Yani fiyat oraya değip dönecek diyorum. Ha tersi durum da olabilir. Mesela daha aşağı gidip dönecek. Mesela 1.29'dan döner diyorum. Hemen limit emir atıyorum bu defa. Yeni emir diyorum. Buradan buy limit diyorum. 1.29 devam. Bak bu da limit emir oldu. Yani ben şunu demiş oldum. Fiyat 1.2900'a giderse buradan alış pozisyonu aç. Yani oraya gidip dönecek diye bir öngörüde bulunmuş oldum aslında. Yani Türkçesi bu. Ha bunun haricinde bir de sell stop, buy stop emirler var. Yani fiyat öngördüğüm noktaya değip kırılıp devam edecek anlamında. Mesela diyelim ki 1.29.65'i aşarsa devam edip gidecek. Bu defa ne yapmam lazım? Buy stop emri vermem lazım. Yeni emir diyorum buradan. Bir lot buy stop 1.29.65'e girdim. Yani bundan sonra kırarsa devam eder gider öngörüsünde bulundum. Ne oldu? Bak emir geldi. Yani bu o fiyata değdiği anda buy pozisyonu açacak. Yani alış yönüne pozisyon açacak. Ha diyelim ki tersi durum, aşağı duruma düşüyorum. 1.24 veya 1.24.00'ın altına giderse de satış pozisyonu açsın diyorum. Bu defa sell limit emri vermem lazım.
Sell stop pardon. 1.29.00 gönderdim. Şimdi ne oldu abi? Bak iki stop iki limit emrimiz oldu. Yani bunlar o fiyatlara değdiği zaman paramızı kesip oradan pozisyon açacak otomatikman. Ha ya bu şekilde emir girerek yaparsın, takip edersin veya hiç emir girmezsin. Bunları silebilirsin de. Mesela direkt tıklayıp üstüne emri sil diye diyorsun. Siliyor. Üzerine tıklayıp kapat desem pozisyonu kapatıyor. İstediğin emri silip düzenleyebilirsin. Stop, kar al seviyelerini belirleyebilirsin. Yani burada amaç şey, 4 farklı emir var. 4 tane buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Şimdi stop emirler kırılıp devam edeceği yönde öngörüdür. Limit emirler ise piyasanın oradan döneceği anlamına gelen emirlerdir. Yani bunlar ne işe yarıyor dersen kafanda bu şekilde. Mesela stop emirler devam edip gidecek. Fiyat o fiyattan devam eder gider anlamına geliyor. Ha limit emir de dönüş bekler sana yazarsın bu emri. Şu fiyata değer döner. Bu defa limit emir atarsın abi. Ha onun haricinde anlık mesela emri sil diyelim. Hepsini silelim. Ben emir kullanmıyorum. Direkt manuel işlem yapacağım dersen de şu şekilde işlem yaparsın mesela. Burada 001 açtım. Mesela bir tane daha açıyorum. İki tane emrim oldu. Buna hariç bir tane buy açabilirim. Bu şekilde. İki sell bir buy. Yani satış ağırlıklı oldu. Yani iki tane düşer bir tane yukarı gider açmış oldum. Yani bu anlama geliyor. Bunda bir tanesi birbirini götürür, diğeri kar yazar. Eğer satış yönüne giderse. Ha tersi durum olursa yukarı giderse ikisi satış biri alış olduğu için biri kar yazar, ikisi zarar yazar. Bu şekilde. Yani şu an piyasa durgun olduğu için hareket pek yok. Gece yeni başladı, piyasa yeni açıldı. Şu an pek hareket yok ama bunu gün içi takip ettiğinde bu şekilde işlem açıp kapatabilirsin. Burada mesela kar gördüğün anda direkt üzerine tıklayıp şöyle bu şekilde pozisyonu kapatıp kapatırsın. Buradan kotasyon kısmında da çeşitler var. Mesela USD, CHF, sterlin, dolar. Hangisini açmak istersen bunları açabilirsin. Mesela sterlin açalım bir tane. Öncelikle hacmimizi belirliyoruz. Hacmi neye göre belirliyoruz abi? Hacmi paramıza göre belirliyoruz. Yani buradaki para, bakiye, işlem kısmına tıkladığımızda buradaki bakiye ne kadar yüksekse buradaki kar zarar da o kadar yani aldığın pozisyon ona göre belirlemen lazım. Burada mesela parana göre teminatına göre şey yapman lazım. Mesela burada 2 dolar kesmiş mesela bu pozisyonda. Kotasyon kısmına girip mesela Yeni emir. Pozisyonun hacmin büyüklüğünü anlatmak açısından büyük bir işlem açayım mesela. Riskin büyüklüğünü anlatmak açısından. Yani bu tamamen senin elinde olan bir şey. Mesela şuraya bir 5 lot işlem girelim. Şuraya yazayım hemen 5 lot. 5 lot çok büyük ve tehlikeli bir şeydir. Yani yaklaşık olarak her bir pipslik bir virgülden sonraki bir harekette 50 dolar içeri artı eksi girip çıkmana anlamına gelir yani. Alış diyelim. Bak abi. 5 lot vurduğum anda direkt 240 dolar içeride başlattı seni. Alış satış komisyonundan dolayı. Sterlin dolar yani 1.20.35'ten alış verdik. 1.20.30'dan şu an devam ediyor. İşte burada dikkat etmen gereken bir şey, bak şu an paranın teminat kısmının 1205 dolarını bloke etti direkt parayı. Şimdi pozisyon ne kadar büyükse, şimdi bu bloke edilen tutar kar ya da zarar değildir. Senin paranı orada bloke ediyor. İşlemi kapattığın zaman serbest bırakır. Şimdi ben bunu kapatırsam 215 dolar eksi yazıp bu blokeyi serbest bırakacak. Mesela kapatalım. Bak şu an teminat kısmında 1205 dolarımız blokeli. Kapatalım pozisyonu zarar yazarak. Kapattım. Bak teminat düştü 2'ye. Bu da açık olan pozisyonun teminatıdır. Bunu da kapatalım. Bütün teminatlarımızı serbest bıraktı. Burada tarihçe ne? Tabi erken açıp kapattığımız için, bir de zararına işlemi kapattığımız için 270 dolar eksi yazdık. Tabi bu işlem piyasa açık olduğunda hareketli olsaydı artı yöne dönüşecekti. Yani bu sen artık yeteneğin. Herkesin bir kendince alım satım stratejisi vardır. Bunu zamanla işlem yapa yapa göreceksin. İşlem yaptıkça kendince bir stratejin gelişecek. Ama yani temel olarak işleme neye göre nasıl yapıyoruz dersen, grafik üzerinde bir tane anlatmaya çalışayım. Mesela bu USD Japon yeni H1 diye yazıyor. Bakın üstte dikkat edersen şurada H1 yazıyor. Şurada. Şimdi H1 ne demektir? Her bir mum bir saatlik anlamına geliyor. Yani her bir mum bir telefonun döndürme özelliğini şey yaparsan şöyle daha net görürsün. Yani her bir mum bir saatlik hareketi gösteren bir mumdur. Mesela piyasa kırmızı mumlar düşüştür, mavi mumlar yükseliş anlamına geliyor. Mesela bu üç tane sarı çizgiyi ben ayarlamışım kendi grafiğime. Hareketli ortalamadır bunlar. 14 günlük, 50 günlük, 200 günlük. Hepsini yukarı kestiğinde alış, hepsini aşağı kestiğinde satış pozisyonu açarım. Tabii bunun yanında kullandığım farklı göstergeler de var da. Yani işlem mantığını anlaman açısından diyorum. Mesela abi bak burada Ne yapmış? Çizgiyi yukarı kesmiş, sarıyı. Yukarı kesmiş. Buradan 135.24'ten gelmiş 136 329'a. Yani buradaki kar zarar nasıl biliyor musun? Her bir puan 110 dolar anlamında. 135.27'den 136.27'ye geldiğinde 100 pipslik harekette 1000 dolar bir lotluk işlemde kar bırakıyor sana. Ha 0.10 açmış olsaydın hacmi, mesela işlem kısmından 0.10 açmış olsaydın 100 dolardı. 0.01 açmış olsaydın 1 dolar kar yazmış olacaktı. Yani 100 puanlık hareket, yani 100 puanlık hareketten kasıt şurada virgülden sonraki 100 puan hareketten kastediyorum. Mesela 136.11 136.11'den 136 137.11'e gitti. 100 puanlık bir hareket yaptı. Burada senin bir lotluk işlemde 1000 dolar karın oluyor veya zararın. 0.10 ile açmışsan 100 dolar artı eksi yazıyor. Ve 0.01 ile açmışsan 10 dolar bir karın oluyor. Yani bu şekilde işlem hacmi belirleniyor. Tabi endeks, bunlar şu an gösterdiklerim pariteler. Tabi bunlarda endekslerin teminatları farklı, gümüşün, altının farklı, petrolün farklı. Mesela petrolün kaldıracı çok daha yüksektir. Bu mesela spread yazan kısımlar alış satış komisyonlarını gösteriyor. Mesela her paritenin altında 4, 50, 73 gibi değerler yazıyor ya. Bak en uygun mesela euro dolardır şu an 38. Yani 3.8 pips. Yani 0, 0.1 açarsan 30 cent, 0.10 açarsan 3.8 dolar, tam lot açarsan 38 dolar eksiyle başlarsın anlamına geliyor. Mesela euro dolar için konuşursak. Sterlinde mesela 6.7. Bunun komisyonu biraz daha yüksek. İsviçre frangı dolar 62 mesela. Dolar Japon yeni 49. Yani 4.9. Yani o son rakam küsurattır. Değişiyor. Yani mesela bazı pariteler var. Bunların komisyonları çok daha yüksek. Bunlarda alış satış zararı başlangıçta çok daha fazla oluyor. Mesela USD SEK diyelim. Misal bir örnek açayım. Buraya 0.10 diyeyim mesela. Bak abi burada mesela 20 dolar teminatımıza bloka koydu. Eksi 40 dolarda da başlattı. Yani alış satış komisyonu yüksek olduğu için direkt eksi 40 dolar zararda başlıyorsun. Ha öngörüm gerçekleşirse bu 10.51.66'nın üstüne atarsa pozisyon bana artı yazmaya başlayacak. Ha yok devam eder de 10.47.41'in altına düşmeye devam ederse bu bana zarar yazmaya başlayacak. Ben buradan mesela üzerine sağ tıklayıp grafik dediğinde açtığın hem pozisyonu hem de şu anki grafiğini görebiliyorsun. Bak abi mesela burada şu mavi kesik çizgiyle belirtilen senin açtığın pozisyondur. Sağdaki şu kırmızı 10.51.72 yazan da şu anki fiyattır.
Yani bak yaptığı hareketler geçmişe dönük görebiliyorsun mesela. Burada grafiği ilerlettiğin zaman geçmişte yapılan hareketleri görebiliyorsun. Tabii bu saatte oynaklık çok düşük olduğu için pek hareket olmuyor. Şu an o yüzden işlemler kar yazamıyor. Ama gün içi yaptığında mutlaka artılı işlemlerin de olacaktır. Yani bu şekilde antrenmanını yap. Yani yardıma ihtiyacın olduğu noktada da ben sana yine destek olmaya çalışayım abi.